İyi akşamlar Aziz Bey.
İyi akşamlar.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sen bilmiyorsan ben hiç bilmiyorum Veli.
Buyurun.
Ne bu?
Size olan borcumun ilk taksidi. 1000 lira var içinde. Böyle bin bin 2 yılda bitireceğim inşallah borcumu.
1000 lira. Veli, ben bu paranın girdiğini çıktığını hesaplarımda anlayamam bile. Al şunu. Ben Berrin'e de söyledim. Sana da söylüyorum. Aleyna'yı eve dönmek konusunda ikna edemezseniz alacağım evinizi.
Aziz Bey, ben evimdeki misafire nasıl git derim?
Nasıl dersen de Veli. Ya da demiyorsan o zaman kendine bak. Çünkü senedi işleme koydum.
Öyle olsun Aziz Bey. Ben evimdeki misafiri kovamam. Ödeyeceğim size olan borcu.
Neyin gururu ya? Yazık.